Merhaba canlar. Merhaba Hacı Bektaşi Veli'nin yolundan gidenler. Merhaba Hacı Bektaşi Veli dostları, yarenler, yoldaşlar. Bizim inancımızda eşikteki de bir, döşekteki de bir. Dolayısıyla cümle canlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu ülkenin sorumlu vatandaşları olarak Aleviler bugüne kadar vatandaşlık görevlerini yerine getirirken Alevilerin eşit yurttaşlık talebinin hala karşılık bulmaması sadece Alevilerin sorunu değil, bu ülkenin demokrasi sorunudur. Demokrasiden, eşitlikten ve özgürlükten yana olan herkes bu ülkede yaşayan inancı, etnik kimliği, dili, dini farklı olan tüm toplumların kendince yaşamaları için mücadele etmeli. Siyasiler buna yönelik siyasi adımları atarken belediyelerde hizmet anlayışlarını buna göre şekillendirmelidirler. 2019 yerel seçimleri sonrası İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu konuda İstanbullulara yönelik eşit yurttaşlık ilkesiyle hareket edip tüm inançlara eşit yaklaşmıştır. Alevilerin ibadethanesi cemevlerini diğer ibadethanelerden ayırmayan yaklaşımı hem hükümete hem de diğer belediyelere örnek olmuştur. 100 yıllık cumhuriyette yeni bir süreç açarken istediğimiz düzeyde olmasa da birçok hizmet sorunu aşılmaya başlanmıştır. Özellikle bu sene dördüncüsü yapılan Serçeşme Hünkar Hacı Bektaş Veli Festivali'ni önemsiyoruz. Sadece Alevilerin ve Alevi dostlarının buluşmasını değil, Alevilerin kendini ifade etme imkanı da yaratan bu etkinlik değerli ve önemlidir. Bu konuda emek harcayan, eşit yurttaşlık meselesini önemseyerek hizmet anlayışlarının içine dahil eden, başta şu an aramızda olmasa da gönlünün burada olduğunu bildiğimiz, Silivri zindanlarında tutsak edilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu ve değerli ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bu değerli etkinliğin uzun yıllar boyunca düzenlenmesi, içeriğinin Alevi kurumlarının önerisiyle daha da doldurulması için buradan İstanbul Büyükşehir yetkililerine bir teklifimiz var. Alevi kurumlarımız ve belediyemiz arasında yapılacak protokol ile sadece destekleyen değil, işbirliğimizi de geliştirecek bu etkinliğin beraber yapılmasını öneriyoruz.
Ülkemiz karanlığa doğru yol alırken bir yanda kazanılmış haklar gasp ediliyor, bir yandan Cumhuriyet'in kodları ile oynanıyor. Demokrasinin ortadan kaldırılma isteği hiçbir zaman bu kadar ön plana çıkmamış, hiç bu kadar da pratik uygulamaları olmamıştı. Seçilmişlere yönelik siyasi operasyonlar sadece onlara değil, milletin iradesine ve kamusal düzene de yapılmaktadır. Yargının bir sopa olarak kullanılmasına, anayasanın yok sayılmasına, hukukun üstünlüğünün değil, sarayın üstünlüğüne bir an önce son verilmelidir. Kayyumlara dün de karşıydık, bugün de karşıyız. Kayyum uygulamaları antidemokratik uygulamalardır. Kaybedilen belediyeler sandıkta kazanılır, siyasi operasyonlarla değil. Yargının siyasallaşması ve siyasi operasyonlara alet olması kabul edilemez. AKP-MHP iktidarının antidemokratik uygulamalarından, seçilmişlere yönelik müdahalelerinden, kayyum uygulamalarından ve millet idaresinin gaspından bir an önce vazgeçilmesini öneriyoruz. Biz Aleviler olarak nerede bir mazlum varsa yanında durmayı ve haksızlıklara karşı haklı ile olmayı inancımızın düsturu olarak bildik. Tüm bu hukuksuzluklara karşı demokrasi ve eşitlik mücadelesinden vazgeçmeyeceğimizi, tam tersine mücadeleyi daha da büyüteceğimizi bir kez de bu meydandan haykırmak isteriz. Öyleyse kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz dostlar. Bu siyasi operasyonlar sadece partilere değil, aynı zamanda Alevileri asimile etmek, kendilerine biat ettirmek için de uygulanıyor. 2022 yılında kuruluşunun öncesinde tüm itirazlarımıza rağmen Alevi kurumlarını ve Alevi toplumunu yok sayarak ucube bir kurumu Kültür Bakanlığı bünyesinde kurdular. Neden Kültür Bakanlığı içinde kurdular? Çünkü inancımızı da yok sayarak sadece bir kültür olarak gördükleri için. Halbuki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları olmasına ve en önemlisi Alevi toplumunun kendi ibadethanesinin cemevi olduğunu beyan etmesine rağmen cemevlerini yasal statüye kavuşturmak yerine inkarcı, asimilasyoncu bir kurum içinde Aleviliği eritip kendilerine makbul Alevi yaratmak ve bu konuma getirmeyi amaçlıyorlar.
3 yılda 3 başkan değiştirmelerine rağmen, birçok söz vermelerine rağmen, birçok etkinliğe sponsor olarak orada söz sahibi olma niyetlerine rağmen, kendilerince Alevi ansiklopedisi yazmalarına rağmen, dede çalıştayları ve sözüm ona gençlik kampları yapmalarına rağmen, son yıllarda Hacı Bektaş'ta geleneksel anma etkinliklerini gasp etmelerine rağmen Alevi kurumları ne mücadelesinden ne de duruşundan taviz vermedi, asla da taviz vermeyecektir. Kimsenin makbul Alevisi olmayacaktır. Alevi kurumlarının bu direncini kıramayan AKP, MHP hükümeti kendilerince kabuk değiştirerek sözüm ona yeni açılımlara yelken açtıklarını görmekteyiz. Bu ülkede yaşayanlar ve Alevi sorunu ne de Kürt sorunudur. Bu sorun demokrasi sorunudur. Alevilerin taleplerini karşılamak bu ülkenin siyasi iradesi olan hükümetin sorumluluğundadır. Ama sorumluluğu Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı gibi veya yapılacak yeni girişimlerde kendi dayatmaları üzerinden kapatmaya çalışmak son 3 yılda olduğu gibi bir çıkmaza götürmektir. Taleplerimizin dayatmalarla değil, Alevilerin çatı örgütleri ve hükümet yetkilileriyle diyalog ve müzakere süreciyle aşılacağını ve bunun demokrasi gereği olduğunu buradan bir kez daha beyan ediyoruz. 35 yıllık hak talep mücadelemizin gerçekliğine uygun ve eşit yurttaşlık hakkımızı da yok saymayan tarafta durduğumuzu siyasal iktidar bilmelidir. Bu kadar uzun zaman, bu kadar mücadele, bu kadar bedel küçük kırıntılar için değil, inançların özgürce yaşandığı, herkesin eşit yurttaş olarak kendini bulduğu, geçmişte olduğu gibi kimliği ve inancından dolayı katliamlara, ayrımcılığa uğramadığı ve ötekileştirilmediği demokratik bir ülkede yaşamak içindi. Bunların gereği olan siyasi sorumluluğu başta iktidar olmak üzere muhalefet ve tüm siyasi çevrelerden bekliyoruz. Aleviler vardır, Alevilik haktır diyerek birliğimizin, dirliğimizin daim olmasını diliyor.
Tekrardan bu etkinlikte emeği geçen herkese Alevi Bektaşi Federasyonu, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Alevi Kültür Dernekleri, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Avustralya Alevi Bektaşi Federasyonu adına teşekkür ediyorum. Hepinize aşkı niyazlarımı sunuyorum. Hızır hepinizin elinden tutsun canlar.